Arkadaşlar merhaba. Güneş paneli sistemiyle kullandığımız bir sistemi daha size tanıtmak istiyorum. Ben meslek olarak elektrik elektronik mühendisiyim. Amatör olta balıkçılığı hobim var. Ekibimiz var. Beraber balığa gittiğimiz yatılı kamplarımız oluyor. Arazide, yaban şartlarda. Gece yattığımız zaman çevre güvenliği ile ilgili bazı sorunlar yaşadığımızdan, yani bize yaklaşan tilki, domuz ve benzeri gibi hayvanlardan haberdar olmamız için ve bunu hayvanların da bir şekilde ürküp kaçmaları için bir şey tasarladım. Bu çok beğenildi. Bunu isteyenler de oldu. Görüp isteyenler oldu. Onlara da şey yaptım. Size tanıtımını yapayım. Cihazımız bu. Cihaz dediğim bunun içerisinde bir adet siren var. 90 desibel ses veriyor. Arkada, yanlarda ve ön cephede aydınlatma var. Yaklaşık yani 360 derece etrafı aydınlatabiliyorsunuz. 10 metre kablonuz var. Kamp alanınızda bu yanınızda olduğunu farz edin. Çadırınızda olduğunu farz edin. Bunu 10 metre bir öteye koyabiliyorsunuz. Ön tarafı şu anda şu taraf, o taraftan bir hareket algılayınca devreye girecek. Ben bunun deneyini de size ufacık yapacağım. Sirenin ekstradan düğmeyle açma kapama gibi bir fonksiyonu da var. Sireni kapatma opsiyonunuz da var. Şimdi bunun nasıl çalıştığını gösterelim. Yaklaşık ön cepheden şöyle 180 derece gibi düşünmeyin. 160 derecelik bir açıdan gelebilecek her türlü hareketi algılıyor bu sistem. Evet, şöyle şu açıdan çekersek önde görünen şu kubbe gibi yer algılama bölgesi. Şimdi elimi yavaşça ben mesela buraya uzatacağım. Evet, çalıştı. Yaklaşık bir dakika boyunca çalışacak. Ben şimdi sesini kapatıyorum. Şurada düğmesi var. Sesi kapattım. Şu an ses sinyalini kestik. Ön cepheden güçlü bir aydınlatma var. Önde gelen hayvan veya cisim veya işte canlıyı görme şansınız var. Bu canlı bunun arkasına geçtiğini farz edin. Yine sizin görmeniz lazım. Yanlarda ve arkaya da gösterecek şekilde aydınlatması mevcut. Şöyle görün. Yine ışık açıp kapatabilirsiniz. Şuradan siren sesi geliyor. Şuradan kontrol ediyoruz. Arkadaşlar bu el yapımı bir sistem. Yani bu fabrikasyon bir şey değil. Tamamen el emeğiyle yapılmış. Yani özel bir kutusu yoktu. Böyle bir kutuya yaptık. Özel bir kutu da yapılabilir. Yani özel istek yüzü olursa yapıyorum bunu. Şöyle düğmesi de şurada. Suya karşı dayanıklı.
Yani bunu da isteyen olursa arkadaşlar bunu da 150 lira ekstra bir ücretle isteyene yapabiliyorum. Bizim panel sistemlerimizle de çalışıyor. Çakmaklıkla çalıştığı için arkadaşlar, universal bir çıkış olduğu için çakmaklık. Bunu arabanıza da takabilirsiniz. Arabanızın yanında piknik yaparken de kullanabilirsiniz. Kampınızda, pikniğinizde. Balcı arkadaşlar, <clears throat> arıcı arkadaşlar bilgi verirse sevinirim. Bu sistem çalıştığında mesela arıya ayı geldiği zaman ışık ve sesten ayıyı korkutur mu korkutmaz mı onu bilemiyorum.